Şimdi bayram sonrası vakalarda ciddi bir artış oldu. Şu anda artış devam ediyor ama artışın oranı azaldı. Yani haftadan haftaya katlanarak artıyordu. Şu anda o durum yok en azından. Daha hafif, daha ılımlı bir artış var vaka sayılarında. nispeten iyi iyiye gidiş olduğunu söyleyebilirim. Ama maalesef ölüm sayıları giderek artıyor. Bu da beklenen bir durum. Çünkü ölüm hastalıktan 2-3 hafta içerisinde meydana geliyor. Yani hasta olduktan sonra hemen ölüm oluşmuyor. Dolayısıyla bu rastladığımız şu anda ölüm rakamları 2-3 hafta önceki vaka sayılarına mutabık oluyor. O açıdan hani çok şaşırtıcı değil, beklenen bir durum. Tabii en üzücü tarafı ölüm sayıları, yani vaka sayıları artık çok önemli değil bence. Çoğu kişi test de yaptırmadığı için gerçek rakamı da yansıtmıyor. O bakımdan vaka sayıları üzerinde çok hani durmak istemiyorum ama ölüm sayıları önemli. Şu anda omikron geçen yıl ve daha önceki yıldaki virüse göre daha hafif hastalık yapıyor ama özellikle yaşlılar, aşılanmamış olanlar ya da genç de olsa kronik hastalığı olanlar maalesef yine ağır seyredip ölümcül sonuçlanabiliyor. Böyle takip ettiğimiz ağır hastalarımız var. E, Ölümlerde açıkça bunu ortaya koyuyor. O bakımdan e, özellikle yaşlı ya da genç de olsa kronik hastalığı olanlar ya da tam doz aşılı olmayanların kendisine dikkat etmesi lazım. Yani hani bu e, pigin tamamlanıp e, tekrar aşağı doğru düşeceğini düşünüyorum. Ancak Kasım, Aralık gibi tekrar bir artış tabi e, beklenen bir durum. E, genelde solunum enfeksiyonları hep kış aylarında artış gösterir. O da buna uygun olarak seyredecektir diye düşünüyorum. Bunlar kronik hastalığı olanlar ve tam doz aşıda olmayanlar için risk devam ediyor. Bu kişiler kendilerini korumalı. Öncelikle Hemen aşılarını yaptırmalarını öneririm. Eğer son aşıdan sonra 6-7 ay geçmişse bu kişiler mutlaka hatırlatıcı yeni bir doz aşı yaptırmalılar. Onun dışında da kalabalık, dar, havasız, kapalı mekanlarda çok kalmamalılar. ve Buralara girerken maskelerini usulüne uygun olarak takmalılar. Ee, bu konuda dikkatli olmalarında yarar var. Özellikle bu risk grubu kişilerin. Tabii hepimizin dikkat etmesinde yarar var ama gençseniz, kronik bir hastalığınız yoksa, tam doz aşılıysanız hani ben hastalansam bile bunu hafif atlatırım diyebilirsiniz. Şu anda durum öyle ama yaşlılar, kronik hastalığı olanlar ve aşısız olanlar için maalesef bu kadar iş kolay olmayabiliyor. Bazen ölüme giden ağır vakalar görebiliyoruz. Onları o açıdan uyarmış olalım. Bu önemli. Covid geçirmek e, bir ayrı problem, geçirdikten sonra da bazen kronik değişiklikler, kalıcı değişiklikler kalabiliyor. Bayağı uzun süren sorunlar olabiliyor. Bu açıdan da hani takip ettiğimiz epeyce hastamız var. Hatta ayaktan geçiren, hafif geçiren hastalarda bile aylarca devam eden e, sorunlar oluyor. Nefes darlığı olabiliyor, halsizlik, kırıklık olabiliyor akciğerde kalıcı hasarlar ve ona bağlı işte okujen tedavisi uzun süre evde okujen almak zorunda kalan hastalarımız var. Yani her zaman da böyle tam iyileşmeyebiliyor, kalıcı hasarlarla seyredebiliyor. Malul olan hastalarımız var, tekerlekli iskemle de okujen tüpüne bağlı yaşamak zorunda kalan hastalarımız da var maalesef. Onun için hani ben atlatırım, hafif atlatırım, gelir geçer ne olacak grip gibi bir hastalık demek de her zaman mümkün değil. E, tedbirimizi almamız lazım. E, şu an itibarıyla dediğim gibi bayram sonrası artış piki tamamlanacak gibi duruyor önümüzdeki haftalar içerisinde. inişe doğru geçeceğiz diye düşünüyorum. Ama tabii virüs aramızda dolaşmaya devam ediyor e, bulaşmaya devam ediyor. Dolayısıyla kışla birlikte diğer solunum enfeksiyonlarında olduğu gibi Covid-19'da da bir artış trendi beklenen bir durum. O açıdan hani bu iş bitmiş gibi davranmamakta fayda var. Açık havada mesafemizi koruyabiliyorsak hani sorun yok. Ee, ama kapalı, dar mekanlar, dolmuş, otobüs, toplu taşıma mesela bunlardan bir tanesi. Böyle ortamlarda bulaşma çok kolay. Onun için dikkatli olmak, maskemizi kullanmakta fayda var.